Mutlu günler sevgili seyirciler. Doğu Akdeniz Üniversitesi Daü T V stüdyolarından hepinize merhaba. Kampüs Aktüel programındasınız. Evet, bu hafta yine çok değerli bir konuğumuz var e, stüdyolarımızda. Doğu Akdeniz Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğretim görevlilerinden ve Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu danışmanı Sayın İpek Halim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, çok teşekkür ediyorum bu yoğun zamanınızda bize katıldığınız için. Oldukça yoğunsunuz sosyal sorumluluk projeleriyle birlikte.
Ben çok teşekkür ederim çağırdığınız için. Teşekkürler.
Evet, bence izleyicilerimizin öğrenmesi gereken etkinlikler düzenliyorsunuz, aktiviteler düzenliyorsunuz. Bunları o yüzden bizlerle paylaşmanızı diliyoruz programımız boyunca. Öncelikle biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii, seve seve.
Acaba eğitim hayatınızdan?
Evet, tabii. Ee, Doğu Akdeniz Üniversitesi mezunuyum. Yüksek lisansımı burada İletişim Fakültesi'nde yaptım.
Hı hı.
Araştırma tezim reklam ve semboller üzerineydi. Daha sonra ikinci yüksek lisansımı Londra'da, Londra Üniversitesi'nin bir koleji olan Goldsmith'te yaptım. Orada da kültür ve kadın üzerine bir tez yazdım.
Hı hı.
Sonra iki bin ikiden beri Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde asistanlık yaptım, araştırma görevlisiydim. Biraz önce dediğim gibi bir iki sene bir ara verdim, yurt dışındaydım, başka bir yüksek lisans daha yaptım.
Hı hı.
Sonra tekrar döndüm, Burada öğretim görevlisi oldum, doktorama başladım.
Hı hı.
Yani hayatımda Doğu Akdeniz Üniversitesi her zaman oldu ve bundan da çok memnun oldum.
Hı hı.
Her zaman başka şeyler yapsam bile Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne hep döndüm. Hep geri dönme ihtiyacını hissettim.
Evet, evet. Siz ama bu akademik alanınızı, ilerlemenizi, kariyerinizi dışa da yansıtıyorsunuz. Bu bilgilerinizi, tecrübelerinizi dışarıdaki vatandaşlarımıza da, işte ülkemizde yaşayan insanlar için de harcıyorsunuz bu bilgileri. Ee, az önce bahsettiğim gibi, gibi Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu'na danışmanlık yapıyorsunuz. Ona geçeceğim ama programın sonuna doğru.
Tabii.
Öncelikle e, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü üniversitemizde çok faal son zamanlarda özellikle.
Ne güzel değil mi?
Evet, evet, çok güzel. Şöyle faal, çok fazla uygulamalı e, projeler gerçekleştiriyorsunuz, sergiler yapıyorsunuz, etkinlikler yapıyorsunuz. Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz? Öğrencilerimiz nelerden faydalanıyor bu bölümde?
Evet, İletişim Fakültesi'nin en büyük artılarından biri esasında radyo, televizyon, gazetenin hep bir arada, bir binanın içerisinde olması.
Hı hı.
Halkla ilişkiler öğrenciler için çok önemlidir. Kamerayı tutmak, haberle ilgili bilgilerin nasıl işlediğini öğrenmeleri.
Evet.
E, bu bir avantaj. Biz e, Halkla İlişkiler Reklamcılık bölümünde ben e, değişik dersler veriyorum. Genelde reklamla ilgili, reklam ve yaratıcılıkla ilgili dersleri veriyorum.
Birkaç dersimizde tamamıyla uygulamaya yöneliktir.
Hı hı.
E, reklamın esasında bir kültürel boyutu olduğunu da işliyoruz. İlk yaptığımız iki bin ikideki derslerimizden biri reklam ve kültür analizleriydi. Eski reklam metinlerini toplayıp yaşam acaba bin dokuz yüz yirmilerde nasıldı, Kıbrıs'ta dil nasıl kullanılıyordu, hangi ürünler vardı gibi e, kültürel okumalar yapmıştık reklam metinlerinden.
Hı hı.
Daha sonra yaptığımız bu arşiv çalışmalarını gruplandırıp sergi açmıştık. Böylelikle öğrenciler hem çok farklı gazete reklamlarını taramış, hem de reklamın farklı bir e, özelliğini de tecrübe etmiştiler ve kendi sergilerini hazırladılar.
Evet.
Serginin açılışı, serginin davetiyeleri, serginin içeriği, programı gibi.
Çünkü organizasyon da aslında bu bölümün bir parçası.
Çok önemli.
Evet.
Evet.
Onu sergilemek, yani yapılan işi de sergilemek değil mi? Çok önemli bir şey.
Çok önemli tabii. E, bu da benim için ilk tecrübeydi. Yani pratik bir işi nasıl bir araştırmayı sergiye dönüştürebiliriz, nasıl sınıfça bunu çalışabiliriz, okul dışına, kampüs dışına çıkıp nasıl araştırmalar yapabiliriz gibi. İlk tecrübemiz çok başarılı olduğundan dolayı e, bu tür çalışmaları devam ettirme kararını aldık.
Hı hı.
Ve daha sonraki yıllarda hatta Kıbrıs'taki diğer farklı üniversitelerle de beraber işbirliği yapıp, kimi zaman iletişim fakülteleriyle, kimi zaman işletme fakülteleriyle beraber ortak araştırmalar ve sergiler düzenledik.
Hı hı.
Bunlardan biri de ambalaj üzerineydi.
Hı hı.
Ambalaj tasarımı önemli bir konudur, yaratıcı reklam için özellikle.
Hı hı.
Çünkü ambalaj e, fonksiyonel bir şeydir, doğrudur. Yani ürünün rafa konmasını sağlar, ürünün uzun süre e, rafta kalabilmesine imkan tanır, bir yerden bir yere taşınmasına yardımcıdır.
Hı hı.
Koruyucu, kollayıcıdır değil mi? Onun içerisinde olması.
Evet.
Ama ayrıyeten çok da değerli bir yüzeydir. Çünkü e, o yüzeyi biz eğer bir reklam metni gibi görebilirsek, orada kullandığımız renkler, yazılar, semboller e, veya ambalajın kendinin e, şekli e, bu ürünü rakiplerinden ayırabilir veya ürün hakkında çok detaylı, çok önemli bilgileri verebilir.
Şekli.
Tıpkı bir gazete ilanı gibidir esasında.
Evet. Evet.
Ve e,
Sattırır, kendini sattırır yapılan ambalajda.
kendi hakkında bilgi verir, kendini farklılaştırır, kendi özelliğini ortaya koyar.
Evet.
Yani işte mesela doğal ürünlerden yapılmışsa, organik bir şeyse oradan kese kağıdının kullanılması, e, rafyaların kullanılması falan zaten bize o doğallık imajını verecektir.
Hı hı.
E, bu tür çalışmalara gitmek için tabii ki biz e, endüstriyel tasarım dersini görmüyoruz ama bunun e, iletişim ayağını bilmek önemli.
Hı hı.
Ve farklı ürün grupları seçip e, biraz semiotik çalışma da yaptıktan sonra, yani mesela işte ipek kurdele kullanırsak bu nasıl algılanır? Plastik malzeme kullanırsak bu ne demektir?
Hmm. Her şeyin bir dili var değil mi baktığınızda?
Aynen öyle.
Görselliğin bir dili vardır.
Evet, evet, evet.
Doğru. Evet.
Veya metal kullanırsak bu ne demektir? Buzlu camın anlamı ne?
Hı hı.
Ee, Veya işte plastikle camı karıştırırsak ne demektir? Kırmızıyı mı kullanalım, maviyi mi kullanalım, yazılar dikey mi olsun, yatay mı olsun? E, bu diller hakkında bir çalışma yaptıktan sonra, yani ciddi bir semiotik çalışma yaptıktan sonra hedef kitlemize göre ve ürünün özelliklerine göre e, kendimiz kendi imkanlarımıza göre e, ambalajları tasarladık. Yaptık yani üç boyutlu.
Evet.
E, evet, evet.
Fotoğraflarını da görüyor şu an izleyicilerimiz. Evet.
Ve daha sonra onu bir sergiye dönüştürdük. Biz bunu üç sene üst üste yaptık. Genelde de seçtiğimiz ürün çikolataydı. Konularımız da şöyleydi. E, çok özel birine bir hediye gibi de olabilir çikolata. Eğer öyleyse bunun ambalajı nasıl olmalı? E, veya espri, şaka gibi. E, bu yılki çalışmalardan birinde şey vardı işte, e, ilaç kutusu gibi ama içinde çikolatalar, işte acil krize girdiğiniz zaman mutluluk verecek haplar gibi falan veya e, yangından sizi kurtaracak, işte buradaki düğmeye basın ve açılınca içinden çikolatalar çıkacak ve rahatlayacaksınız gibi.
<laughs> Verir diye. Evet. Evet.
Hani ürünün kendi içeriğini hiç değiştirmeden ambalajını değiştirerek nasıl farklılaştırabiliriz gibi bir sonuca da çıkabiliriz ambalaj tasarımıyla.
Nasıl bir kimlik oluşturabilirsiniz değil mi? Hani o ürüne sonuçta e, açık paketi iki tane çikolata, iki farklı firmanın çikolatasını yan yana koyarız.
Evet.
İkisi de aslında birbirine çok benzer ama e, ona bir kimlik oluşturmak çok önemli.
Evet. Evet.
Marka oluşturmak gibi.
Bu Evet, bu turizmde de çok kullanılan bir şey. Hani bir nevi hatıra süvenir gibi çikolatalar olur. Hani işte Girne Kalesi'nin üzerinde olduğu veya işte sanki birine hediye gibi de verebilirsiniz. Hani Girne'den Kıbrıs'tan postalamışsınız gibi posta puluyla ve üzerinde bir tane de işte o ülkeye ait en bilindik bir manzarayla beraber.
Evet, çok Hı hı.
Bu bizim hangi alanları iletişimde kullanabileceğimize imkan veren bir çalışma.
Evet.
Yani bir nevi bir beyin jimnastiği gibi. Hangi yüzeylerden birbirimize mesaj iletebiliriz? E, bu çalışmaları ben çok severek yapıyorum sınıfta. Çünkü <laughs> öğrencileri de bu çalışmaları çok severek yaptığını görüyorum. Böylelikle birbirimizi karşılıklı etkiliyoruz ve e, dinamik çalışmalarımız oluyor. E, bu yıl daha e, dönemin ortasına gelmediğimiz için ambalajla ilgili bir şeyler konuşmaya başladık ama projelerimiz dönem sonunda ortaya çıkacak.
Şimdi bir soru geldi aklıma. Ee, peki ülkemizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu sektörün hangi durumda olduğunu düşünüyorsunuz? Reklam sektörünün, paketleme, ambalaj, tasarım sektörünün hangi durumda olduğunu düşünüyorsunuz?
Hı hı. Ambalajlama, eğer iletişim boyutunu bırakırsak, diğer öğelerine, karakteristiklerine baktığımızda ambalajın, Kıbrıs'ta şöyle bir şey de var, çok sıcak olması.
Hı hı.
Hani o sıcaktan ürünleri koruyacak bir malzemenin de bulunması gerekir.
Evet.
Ee, özellikle de eğer marketlerde havalandırmanın gece durduğunu düşünürsek gibi.
Yani ambalajı sadece bir iletişim aracı gibi değil, mesela ürünü her zaman taze tutacak, koruyucu özelliğini de bilmek gerekir.
Koruyucu.
O yüzden çoğu ambalaj şirketlerinde mesela endüstriyel tasarımcılar, kimyagerler, sanatçılar, grafik tasarımcılar e, gibi, evet, çok geniş, değişik kitlelerden uzman kişilerin bir araya gelip çalıştığı e, bir alandır.
Olur normalde. Normal olması gerekir.
E, reklam sektörü bence gitgide gelişiyor.
Hı hı.
E, yani hani eskiden işte Kıbrıs küçük bir yerdir, zaten işte beni bilen bilir, e, tanıyan tanır gibi bir anlayış vardı. Ama şimdi e, birçok, hatta bizden mezunların, e, ben bunu görünce çok memnun oluyorum, E, kendilerinin kurdukları veya var olan başka ajanslarda çalıştıklarını da görüyorum. E, ajans sayısı arttı ve çok daha iyi işlerin yapıldığını, hani o bütünleşik pazarlama iletişimi metodolojisine uygun gazete reklamı, radyo reklamı, spotu veya işte ambalaj tasarımının birbirine uyumlu olduğu bir e, imajın, bir mesajın peşinden gidildiği, stratejik düşünüldüğü kampanyalar görüyorum.
Hı hı.
Evet, ama tabii yani bunu Avrupa ile Amerika ile kıyaslayacak boyutta değil.
Yani gerçi aslında biraz da şirketlerin, firmaların daha bilinçli olması gerekiyor reklamın e, önemi konusunda.
Hı hı.
E, işte bir ambalaj tasarımının önemi konusunda daha bilinçli olmaları gerekiyor. Yoksa işte e, işte bir grafik tasarımcı bize bir şey tasarlasın, işte bunu basalım şu paketin üstüne e, mantığını artık yitirmemiz gerekiyor. Ama işte eğitimli, eğitimli e, toplum sonrasında olacak bir şey bu, oluşacak bir durum bu ama örnekleri de, güzel örnekleri de çıkarsa rekabet artar.
Evet, günübirlik.
Dolayısıyla herkes bu anlamda, aa demek ki bu, bu sattırıyormuş deyip e, oraya doğru yönlenebilir herhalde firmalarda.
Evet.
Yani bir gelecek görünüyor açıkçası bu anlamda. Evet, biraz da artık Limasol Sosyal Sorumluluk e, Kurumu'na geçelim. E, sosyal medyadan da takip ediyoruz, gazetelerden de takip ediyoruz.
Çok mutlu oldum bugün bunu duyunca.
<laughs> E, gerçekten ben çok etkilendim.
Çok mersi, teşekkürler.
Size de önceden program öncesinde anlattım. Çok etkilendim. İşin içinde zaten çocukların olmasıyla oldukça etkilendim.
Evet.
Çocukların olmasının yanında kırsal kesimdeki çocuklarla ilgilen, ilgilenmeniz de beni ayrıca çok mutlu etti. Hani bir vatandaş olarak. Neler anlatacaksınız? Neler yapıyor bu kurum?
Yine ben e, Doğu Akdeniz'de de bir iletişim fakültesiyle bir bağlantı kurmak isterim. Zaten burada da üçüncü ve dördüncü sınıfa geldiğinde, yıla geldiğinde öğrencilerimiz e, kısa dönemli sosyal sorumluluk projeleri hep yapıyorlar. Yani ben de dahil olduğum için böyle bir bilinçle eğitim aldım, böyle bir bilinçle yetiştim, büyüdüm de diyebilirim.
Evet.
Umut Hoca ile Anıl Hoca'nın öğrencilerini de hep takip ederim. İşte Mağusa'daki plajların temizliğinde öğrenciler proje, kampanya uygularlar ve gidip bizzat da orada temizliği yaparlar veya yaşlıları ziyaret gibi.
Hı hı.
Ve
Üniversitemiz çok önem veriyor bu sosyal sorumluluk projelerine. Her bölüm, hazırlık bölümü, bölüm diyorum affedersiniz.
vermeli de, bütün üniversiteler vermeli, evet.
Hazırlık okulu da yıl içerisinde böyle bir dersleri var. Sosyal sorumluluk projeleri yapıyorlar. Pekiştiriyorlar. Öğrendik, yaptıkları etkinlikleri İngilizceyle pekiştirip böyle güzel bir şekilde, ama ne oluyor?
Hı hı.
İşte bir plaj temizlenebiliyor, bir barınakta hayvanlar yedirilebiliyor. Bu anlamda e, üniversite çok destek veriyor sosyal sorumluluklara. Evet.
Evet. E, Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu'na dönersek, e, oranın danışmanıyım ve stratejinin yapılmasında ve uygulamada çalışıyorum. E, yine Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesinden bana her zaman yardımcı olan doktora tezimin danışmanı Doçent Doktor Hanife Ali Efendioğlu'la çok diyaloglarım olmuştur bu projeye başlamadan önce.
Hı hı.
İşte neyi nasıl yapalım, kimi nasıl e, projeye dahil edelim gibi. Bu fırsatla da ona teşekkür etmek isterim.
Evet.
E, ve evet, e, kurum e, varoluş amacı sadece kurumsal sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmek.
Nasıl kuruldu e, kurum?
Bu Kıbrıs'ta bir ilk. E, kar amacı gütmeyen bir şirkettir. E, ve bu yılki konumuzu biz çocukların iletişim becerisini geliştirmek üzerine kurduk. Özgüven ve iletişim becerisi.
Hı hı.
Çünkü kendini ifade etmenin çok önemli olduğunu, esasında sihirli bir anahtar olduğunu, düzgün iletişimi kurmanın çok önemine inanaraktan iletişim fakültesinden gelen birisi olarak e, bu amaçla e, yola çıkarken e, bir kadro oluşturduk.
Hı hı. Evet. <laughs>
Bunlar e, beyin jimnastiği yapan kadro dersek e, Eğitim Bakanlığı'ndan uzman psikolog Emine İnsay, İlköğretim Dairesi uzmanı Fergün hocamız ve gene Doğu Akdeniz'den şair, yazar, çocuk kitabı yazarları Ayşen Dağlı, çocuk tiyatrosu uzmanı Hatice Tezcan e, ve Meltem Hocam e, ve Aysel Gürmen vardı, çocuk kitapları yazarları.
Hı hı.
E, projenin ilk başında yaptığımız konferansta da bize çok yardımcı olan Doğu Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nden Doçent Doktor Mesude Atay vardı. Biz dedik ki eğer çocukların iletişim becerilerini geliştirmek istiyorsak bunu dört veya üç ayakta yapmamız gerekir. Bir, çocukları çocuk tiyatrosuyla tanıştıracağız.
Evet, ne kadar eksik ülkemizde, evet.
He, hem biz çocukları e, okullardan tiyatroya taşıyoruz ki çocuklar e, tiyatroyu tiyatro ortamında izleyebilsin, takip edebilsin, o havayı alsın.
Evet.
Bir de ulaşamayan çocukların ayaklarına, yani ilk kendi okullarına e, tiyatroyu götürüyoruz.
Hı hı.
Tiyatro şu anda Genç T V stüdyolarında devam ediyor. Haftada üç kez oynanıyor. İki bavul dolusudur. Bir diğer ayağı da projenin Eğitim Bakanlığı ile beraber seçtiğimiz ilkokullara gidip ki bunların içerisinde Alsancak, Karaoğlanoğlu, Esentepe, Gelibolu, Dipkarpaz, Diyamet, e, Haspolat e, gibi okullar vardı ilk aklıma gelenler.
Hı hı.
Burada gönüllü sanatçılarla beraber gidiyoruz. Bize destek olan Art Terapi Bahar Çıralı Hanım var. Kıbrıs Sanat Müzik ve Bale Okulu'nun eğitmenleri var. Amar Hoca ile Çağıl Hoca. Her sınıfa girdiğimizde ne gibi etkinlik yapacağımızın raporunu yapıyoruz. Öncesinde sanatçıyla uzmana bir araya gelip projeyi tasarlıyoruz. Sonra Eğitim Bakanlığı'na gidip onay alıyoruz. Ve böylelikle de okulu arıp sınıfa gidiyoruz. Yaptığımız çalışmalardan birkaçını kısaca anlatmak isterim sınıf ortamında.
Hı hı, lütfen. Lütfen.
Mesela Ayşen Hanım kendi yazdığı kitabı, Süslü, çocuklara ben bir yazarım, yazar olmak nedir biliyor musunuz gibi bir sohbetle başlar.
Adlı kitabı. Evet.
Sonra işte kitabı okur, aniden ortasına gelince kapatır. Der ki sizce Süslü, yani bu kitaptaki karakter kedicik niye üzgündü?
Hı hı.
Kitap üzerine konuşmaya başlarlar, hayal etmeye başlarlar. O süreci tamamlayabiliyor mu çocuk, devamını getirebiliyor mu?
Hmm.
Sonra kitabı okuduktan sonra da çocuk tiyatrosu uzmanı Hatice Hanım sınıfa diyor ki tamam işte bu öyküden neler öğrendik? Süslü nasıl bir kedi? Şımarık kedi. Şımarık kedi patisini nasıl yalar? Böyle mi? Böyle mi?
Evet.
Gibi. Ve çocukları oyunun içine katar. Okudukları hikayeyi dramaya dönüştürürler. Dolayısıyla beden dili de başlar. O en arkada böyle daha utangaç falan duran çocuk sınıfın ortasına geçip yüksek sesle birden kediye bürünür, köpeğe bürünür. Başka birine de büründüğü için o utanma şeyi azalıyor çocukta.
Evet.
Ee, drama ile edebiyatın iç içe geçtiği bir çalışma. Kimi okullarda bunu yaparken, kimi diğer okullarda da Alsancak'ta üç hafta üst üste gitmiştik. Bahar Hanım'la beraber, Bahar Çıralı'yla okuma, yorumlama, yazma çalışmasıydı.
Hı hı. Hı hı.
Burada da çocuklar bazı hafta e, resimleri görüyorlar. Resimler üzerine konuşuyorlar. Sonra da burada ne gördüklerini metin olarak yazıyorlar. Çalışmanın en sonunda da çocuklar yazan kısmına kendi adını yazıyor, kendi kitabı oluyor.
Evet. Kendi kitabı oluyor. Çok güzel.
Daha sonraki hafta gidildiğinde yazılı metinler var. Bu sefer resmini yapacak. Yani okuyor, neler görmüş.
Hmm.
Hava güneşliydi, kedicik üzgündü, tatlıydı falan gibi. Bu sefer onlara verdiğimiz boyalarla resmini yapıyor.
Ne güzel. Hayal gücünü evet genişletiyor.
Üçüncü haftada gittiğimizde burada göreceksiniz hem yazan hem resimleyen kısmı boştur. Bir öykü başlatırlar sınıfta hep beraber.
Ha.
Bahar Hanım onlara yardımcı olur. Biri bir renk, biri bir mekan, biri bir hayvan söylesin der. Mesela biri der ki aslan mavi sınıfta. Mavi aslan sınıftaydı ve sonra ne oldu?
Evet.
Ne olabilir gibi. Herkes kendi çıkış noktası aynı ama ilerleyen öyküyü kendi her çocuk e, geliştiriyor. Ve yazan resimleyen kısmına kendi adını yazıp üç kitabı olmuş oluyor çalışmanın sonunda. Buradaki amaçlar hem çocuğun konuşması hem kitabı sevmesi, okuması, yorumlaması gibi.
Muhteşem.
Kıbrıs Sanat'la gittiğimiz e, ilkokullarda da müziğin önemli bir dil olduğunu, e, klasik müzik dinletiyoruz ve çocukları Vivaldi ile tanıştırıyoruz.
Hı hı.
E, Vivaldi'nin e, parçalarını dinlerken klasik müziğin esasında bize öyküler anlattığını, kimi müziklerin bizi heyecanlandırdığını, dans ettirdiğini, coşturduğunu, dinlendirdiğini, kimi müziklerin de bize öyküler anlattığını. Yani mesela bunu dinleyince düşünüyorum ki bir yaprak ağaçtan koptu ve düşüyor ya da fırtına çıktı ya da bahar gibi işte çiçekler açtı falan gibi.
Hı hı.
Hem klasik müzik dinliyorlar hem bunun ne gibi bir öykü anlattığı üzerine e, piyano ve keman hocası olan Amar Hoca ile konuşuyorlar. Hem de Vivaldi'yi tanımış oluyorlar. Çağıl Hoca ile Esentepe'ye gitmiştik. Orada da e, farklı enstrümanlarla tanıştırdık çocukları. Farklı enstrümanların farklı dilleri vardır. Davul, bateri kıyasını yaptık.
Hı hı.
İşte e, saz, ut, gitar gibi. Bunların her birinin benziyor ama farklı bir e, tınısı var. Bize farklı uyandırdığı duygu var.
Evet.
E, yani çalışmanın sonu da muhteşemdi. E, elektro gitar konseriyle bitti.
Aa, çok güzel.
İlkokul ikide.
Çok güzel.
<laughs> Evet. Bir diğer çalışma alanımız da yine aynı konuyu desteklemek için ilkokul öğretmen adaylarına ve ilkokul öğretmenlerine yönelik eğitici konferanslar düzenlemektir.
Hı hı.
Burada da çocuklara nasıl doğru kitap seçilir, yayın evleriyle ilgili bilgiler, bir çocuğun kütüphanesinde ne çeşit, ne tür kitapların olması gerektiğiyle ilgili konunun uzman kişilerini çağırıyoruz ve öğretmen adaylarını da davet edip bu konularda bilgilenmelerine imkan tanıyoruz.
Kitaplarımda.
İkinci konferansımız da Anlamak Değiştirdi. İletişimde zorluk çeken çocuklara yönelik dil terapisi ve sanat terapisti ile beraber bir konferans düzenlemiştik.
Hı hı.
Konferansların sonunda da geniş zaman bırakıyoruz ki hani soru cevaplar devam edebilsin diye. Her iki konferansa da ben de katıldım ve soru cevap bölümünün konferans süresinden daha uzun olduğunu gördüm. Bu da çok anlamlı. Yani demek ki bu konularda evet bir şeyler öğrenmek istiyoruz.
Evet. Demek ki bilgiye açız.
Bunların da çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Dolayısıyla çok faydalı, yani hem çocuklara hem biraz da ailelere, biraz da eğitmenlere oldukça faydalı bir e, etkinlik olmuş değil mi?
Evet.
Hani bir proje olmuş baktığımızda.
Yani sadece bir yerden çocuğa dokunursak esasında hani o etkinin çok daha kolay kaybolabileceğini düşünüyoruz. O yüzden aynı amaca ulaşmak için dört beş ayrı koldan ulaşmaya çalışıyoruz ki yani hem o çocuk, mesela biz Esentepe İlkokulu'na iki kez gittik.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Hem ilkokul, Esentepe İlkokulu'nun hocalarını da hep konferanslara çağırıyoruz. Hem onları tiyatroyla buluşturmak istiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer bir yıl içerisinde üç dört kez siz çocuğa müziğin bir dil olduğunu, kitap okumayı, yazarı tanıştırırsanız, tiyatroyla da tanıştırırsanız E, zannediyorum ki o çocuk üzerinde kalıcı bir artı değişiklik. E, evet.
Farklı bir bakış açısı belki de dünyaya karşı, değil mi? Ya da bir kitaba karşı, bir hikayeye ka- karşı.
Evet.
Yani dolayısıyla e, o farkındalığı yarattığınızı düşünüyorum. Nasıl geri dönümler aldınız? Mesela öğrenciler e, yönünden bakalım. Nasıl karşılıyorlar sizi? İki defa gittiniz mesela bir okula. Bu hani utangaç çocuklar arkada dediğiniz hani en öne gelmeye başladı artık, sesini yükseltmeye başladı, konuşmaya başladı.
Evet. Mesela Alsancak İlkokulu'na da iki kez gittik. Gelibolu İlkokulu'nu iki kez tiyatroyla buluşturduk. Bir kez orada e, yardımcı doçent doktor Devrim Hoca ile beraber mekan ve iletişim ev kavramı üzerine bir çalışma yaptık. E, yani çocukların sevgisi bambaşka.
Evet.
E, teşekkürü, sarılması e, çok içten oluyor.
Çok içten oluyor değil mi?
E, Zaten çocuklarla beraber çalışmaya başladıktan sonra ben projeye daha da ciddi, ciddiydi yani ciddi değildi gibi bir şey <laughs> çıkmasın buradan ama
Daha farklı bir gözle mi bakmaya Daha sorumlu.
daha sorumlu hissettim kendimi. Daha doğru, daha iyi, daha çok yapmalıyım. Çünkü karşılığında bu kadar farklı, güzel, daha önce hiç tatmadığım bir sevgiyi alıyorum.
Evet, evet.
E, riskli.
Ve riskli bir iş yani. Hani ne gösterirseniz ona inanacak, onu alacak.
Evet. O yüzden her attığımız adımın doğru olmasını istediğimiz için hem ilk başta hem de her adım atışımızda iyice planlıyoruz, programlıyoruz ve hep kişinin uz- uzmanlarla, evet.
Evet. Bir de alanında uzman kişilerle.
Ee, her gittiğimiz okulda biz hem sınıf öğretmenleri hem de konuyla ilgili hocaların da etkinliklere katılmalarını istiyoruz.
Hı hı.
E, hocaların tepkileri de çok güzel. E, evet, bizi böyle bir taze hava gibi geldi, değiştirdiniz, e, motive ettiniz ve evet biz de bunları sınıfta uygulayabiliriz.
Motive etmiştir. Evet.
Çünkü farklı hocalardan farklı şeyler, tiyolar alıyorlar diyebiliriz. Müdürlerle temas halindeyiz. Müdürler de e, bu tür etkinliklerden çok çok memnunlar. Daha da önemlisi gittiğimiz etkinliklerin çoğuna Eğitim Bakanlığı'ndan uzman hocaları da götürüyoruz.
Çok güzel.
E, mesela e, Özgür Hoca'nın, Barış Hoca'nın, e, Emine Hanım'ın, Fergül Hanım'ın da yorumları bizim için çok değerli. E, hep projenin gelişerek devam etmesini söylüyorlar. E, bu da çok gurur verici bir şey.
Demek ki bakanlığımız da ciddiye aldı bu konuyu.
Evet.
Desteklerini sağlıyor sizlere. Ee, herhalde devam edecek de siz de büyüteceksiniz herhalde bu projeleri. Neler var ileride, neler planlıyorsunuz?
Evet, e, yaratıcı okuma çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, önümüzde bir sürü daha gideceğimiz okul var ve bir sürü de gönüllü sanatçımız var.
Hı hı.
Bunlardan biri de Emin Çizenel, Ayhatun Ateş'indir.
Ha, çok güzel.
Evet, Ayhatun Hanım'la e, Mart'ın sonunda Haspolat İlkokulu'na gidiyoruz.
Hı hı.
E, projeye bu kadar olumlu etkiler aldıktan sonra dili geliştirdik, tamam, belki bir şeyler söylüyoruz dil hakkında ama hep içimize şöyle bir şey oluştu ve Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu'nda çalışma alanlarından biridir spor.
Hı hı.
Çocuklara spor demeyelim belki ona ama hani sağlıklı yaşam ve bedenle ilgili bazı bilgiler de aktarmak istiyoruz çocuklarla buluştuğumuzda.
Hı hı.
Ee, yani bu hareketlerin günlük yaşama nasıl girebileceğini, her gün sabah evinde uyandığında yapabileceği en düzgün hareketler nelerdir gibi bunu sevdirerek oyun formatında nasıl verebiliriz diye bir düşüncemiz var.
Hı hı.
Bununla da ilgili pazartesi günü Eğitim Bakanlığı ile görüşmemiz var.
Çok güzel.
Bakalım bize neler önerecekler. Dolayısıyla projeyi genişleterek ve farklı kollarla da besleyerek devam etmeyi planlıyoruz.
Ne kadar faydalı. Şimdi düşünün, ben de bir hani oğlan e, annesiyim. Dolayısıyla hani onu bir düşündüm. Böyle bir ortamın içinde ne kadar mutlu olurdu, neler neler öğrenirdi. Çok doğru bir yaklaşım. Çok tebrik ediyorum sizi. Hani nasıl bu kadar e, doğru noktaya, doğru hedefe doğru ilerlediniz.
Çok teşekkürler.
E, gerçekten çok başarılı. İnşallah da çok oldukça iyi olacak. Son olarak söylemek istediğiniz şeyler var mı acaba bize?
Çok teşekkür ederim öncelikle e, Daü T V'ye bana zaman ayırdığınız için, davet ettiğiniz için.
Hı hı.
Ee, ve Limasol Sosyal Sorumluluk hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyenler, e, Limasol Sosyal Sorumluluğun ayrı web sayfasından gelip bakabilirler, etkinliklerimizin videolarını izleyebilirler.
Hı hı. Evet. Belki sizde katılmak isteyen hani alanda uzman kişiler olabilir.
Tabii. Evet.
Onlara da buradan çağrı yapalım. E, velilerimize seslenelim buradan. E, çocuklarınız işte böyle bir çalışma yürütmüş okullarda, işte gittiğiniz okullarda. Onlar da duymuş olsunlar. Hani veliler çocuklardan alamıyorsa haberi biraz zor e, biliyorlar neler olduğunu okulda. Dolayısıyla neler yaşamışlar işte görebiliyoruz şu anda. E, evet. Bize ulaşmak isteyen, size ulaşmak isteyenler de bu şekilde ulaşabilir.
Evet, e, tabii çok memnun oluruz ve e, öğrencilerime de her zaman söylüyorum, projeye katılmak isteyenler veya bir projenin stratejisinin nasıl kurulduğunu görmek isteyenler gelip katılabilir. Katılan öğrencilerim oldu. Çok güzel, e, uygulamalı bir çalışmada olduğu için o yüzden de çok memnunum.
Hı hı.
Yani hem sınıf ortamında çalışmak hem de sınıfın dışına da çıkıp pratikte de bir şeyler yapmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Doğru, doğru. Özellikle iletişim fakültesi için oldukça önemli, sadece yazılı teorik bilgiler değil ama bunun dışında sizin uzman kişiler tarafından bu yönlendirmeleriniz de çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir programdı. Çok güzel şeyler anlattınız bizlere.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun katıldığınız için.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ve sevgili izleyicilerimiz, Doğu Akdeniz Üniversitesi Kampüs Aktüel programından bu haftalık bu kadar. Bu hafta stüdyomuzda Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi e, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğretim görevlerinden Sayın e, İpek Halim vardı. Kendisi ayrıca Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu'nun da danışmanıydı. Bize çok güzel bilgiler aktardı. Bir başka programda yeniden görüşmek ümidiyle iyi günler.